Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben çok heyecanlıyım. Çünkü bugün sizi yepyeni bir kahramanımızla tanıştıracağım. Yeni masal setinin Yaşasın Büyüdüm hikayesinin kahramanı bir sevimli dinozor. Ama biliyor musunuz? Dinozor biraz endişeli. Acaba benim boyum yeterince uzamıyor mu? Biraz yavaş mı büyüyorum diye endişeleniyor ve kendince çözümler bulmaya çalışıyor. Peki siz neler yapıyorsunuz boyunuzun daha hızlı uzaması için? Var mı çözümleriniz? Eğer varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de deneyeceğim. Peki gelelim dinozorun çözümlerine. Ağacın en tepesindeki güzel yaprakları yemek istiyor da herkes gibi. Ve bunun için diyor ki acaba boynuma bir sürü kolye taksam boyum uzar mı? Ya da ayağıma taşlar bağlasam boyum uzar mı? Ya da biri beni kollarımdan bacaklarımdan iyice çekse uzar mıyım diye düşünüyor. Ne dersiniz? Hareketleri yapıp tekerlemeyi bir de birlikte dinleyelim mi? Hadi eşlik edin bana.
Ağacın en tepesi, yaprakların tazesi, boyum uzasın diye uğraşıyorum boş yere. Boynuma kolyeler taksam uzar mıyım? Ayağıma taşlar bağlasam uzar mıyım? Kollarımdan, bacaklarımdan uzar mıyım? Ağacın en tepesi, yaprakların tazesi, boyum uzasın diye uğraşıyorum boş yere.
İşte bizim sevimli dinozorun hikayesi böyle. Siz boyunuz uzasın diye sağlıklı beslenmeyi sakın unutmayın, olur mu? Eğer videolarımızı izlemeyi seviyorsanız ve yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tekerlemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.